Köy kodunuzu atabilirsiniz yani, onu da söyleyeyim. Evet. Respect. Belediye binası on beşe yeni geçmişsin kanki. Ee, on beşe bastın, tam bir ay oldu on beşe geçeli yazmışsın. Okey, bir bakalım şöyle. Unicorn'u maxlayarak geçmişsin. Gayet güzel. Ee, baykuşu da on seviye yap bence en kısa sürede, en azından koruyucu da şu anlık kalıcı pet o olur. Onun yanı sıra yeni gelen, yeni açılan petlerden kazıcıyı ve anka kuşunu maxlayabilirsin öncelikli olarak. Onun dışında şöyle bir profiline bakacak olursak kahramanların fena değil. Ee, kraliçe koruyucu ağırlıklı git bence. Benim fikrim, senin fikrin başka olabilir hero'larda. Onu söyleyeyim. Yani hero'ları basmanızı tamamen kendiniz karar verin abi. Biri söyledi diye şey yapmayın. Atıyorum senin fazla kara iksirin yoktur. Kara iksiri e, bulamıyorsan çekiç veya kitap gerçi kullanamazsın ama çekiç kullanabilirsin. Şu şöyle söyleyeyim, kitapları koruyucuya kullanırsın. Atıyorum e, çekici de ya kral, kraliçe, şampiyon bunları kullanabilirsin. Kara iksir isteyen e, hero'lara. Profilin fena değil kısacası. Onu söyledikten sonra bir geçelim köyüne. Evet, şimdi köyüne bakacak olursak bro, belediye binanı bir kere beş yıldız yap. Ee, bunu hemen yapmanı öneririm. Duvarların bu arada duvarları dikkatimi çekti. Bayağı bir basmışsın içeri bölümü en azından. Fena değil, güzel. Sinsi Goblin Mutant'a karşı Sinsi Goblin helal olsun. Ee, Sinsi Goblin'le ganimet kasıyorsun. Gayet güzel. Şimdi belediye binanı beş yıldız yaptın. Buradaki cehennem kulelerinde bir seviye verirsin. Monolit zaten maxlanmış düzeyde dostum. Onun yanı sıra saçarları da maxlamışsın. Gayet güzel. Ağır savunmaların hemen hemen hepsi zaten max. Cehennem kulesi kalmış bir burada. X y'leri falan var. Onları zaten zamanla yükseltirsin. Yeni geçtiğini göz önünde bulundurursak. Evet, fena değil. Benim hoşuma giden şu ki duvarların çok hızlı bitirmişsin yani. Duvarları bitirirsin. E, savunmalar ve kahramanlar kalırsa biraz sıkıntı yaratır o. İster istemez. Ee, senin yaptığının tam tersini yapıyorum ben de. Nasıl tam tersini yapıyorum? Hero'lar falan bitiyor, duvarlar kalıyor genelde benim. Tabi efsanelikte sürekli kasınca ister istemez böyle duvarlar kalabiliyor. Ee, güzel, fena değil. Başarılar. Açayım mı kapatayım mı sesini? Ne diyorsunuz? Chat'e bir yazın abi, onu da sizden ricam. Evet, Mert'in hesabındayız. Belediye binası kaçtır? on beştir. Ee, onun dışında Usta Ligi'ndesin bro. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Kahramanlar max düzeyde gayet güzel. Petlerden de ne kalmış? Lassie ile bir e, öküz kalmış. Bir de kertenkele kalmış. Kertenkeleyi maxla, diğer ikisinin acelesi yok bence. Onun yanı sıra diğer e, askerler, büyüler vesaire de çoğu maxlanmış düzeyde zaten. Neye bakacaktık? Başkente bakacağım. Onu unutmayayım tekrardan. Şöyle bir ziyaret edelim hemen.
Şimdi hocam e, duvarlarına bakacak olursak duvarları hemen hemen yarı yarıya tamamlamışsın zaten. Savunma namına bir şey kalmamış. Çok iyi. Duvarların var. E, kahramanlar zaten max. Duvarları da bence e, eğer müsaitsen kupa, kas, kupa kasma gibi niyetin varsa Efsane Ligi'ne çıkabilirsin. Efsane Ligi'ne hem kupa kasarak hem de e, duvarlarını basabilirsin diyebilirim sana. Süper Barbar kullanıyorsun. otuz pardon otuz demişim. altmış dört tane var ama. Bilmiyorum, ordu kaydı mı, altmış dört tane mi bastın orasını bilemedim. Veya ganimet kasıyorsundur duvarları tamamlamak için. Bu da bir <laughs> şeyleri sunuyorum yani. Hangisidir diye. Tezleri sundum. Her neyse, klan başkentine bakalım bir de. Klan başkenti bu muydu klan yoksa başka klan mı? Aynen bu. Klan başkentine nereden giriyorduk lan? Aa, buradan bak. Başkente gireceğimiz yeri bile bilmiyorum o kadar. O alev atıyor var ya. Goblin madenleri bu yeni gelen yerdi değil mi? Goblin madenleri yeni geldi herhalde. Öyle hatırlıyorum. Bir zirveye bakalım abi. Taş gibi. <laughs> Bayağı da bir birim basmışsınız galiba. iki bin iki yüz diye gördüm. Evet, güzel, fena değil. Tebrikler diyelim. Klanca veya bireyselde sana da bol şans dileyelim. <clears throat> Şimdi duvarlarına bakacak olursak duvarları on beş, on beş var, on üç var arada. on üçleri bir yüz, on dörde çek bro. Ondan sonra duvarlarını on beşe yükseltirsin. Yalnız var ya, şeye göre, köye göre duvarların fena değil. Onu söyleyeyim. Benim level doksan dokuzun duvarlarına benziyor. Tabii ben biraz daha yükselttim duvarları ama onun oranında diyebilirim. Ben de köyün bu seviyelerdeyken duvarlarım bu haldeydi yani, onu söyleyeyim. Onun yanı sıra bir bakacak olursak ağır savunmalardan Monolit max durumda, belediye binan beş yıldız, kesinlikle en kısa sürede yap. Ee, cehennem kuleleri var. Ee, kaya saçarlar var. Bunların birini basmışsın zaten. Diğerini de basmışsın abi. Şu anda inşaatta. Onun dışında bakacak olursak X yayların bayağı bir seviyesi var. iki üç seviyesi var herhalde tahminimce. Onları da basabilirsin. Yani basılacak savunma çok. Onu söyleyeyim. Basılacak savunmayı burada sabaha kadar sayarız. Hatta akşama kadar, sabaha demeyeyim de. Ee, akşama kadar sayarız ama uzun lafın kısası fena değil. Toparlanır mı? Toparlanır. Asıl soru bu bence. Toparlanmasına toparlanır. Biraz daha kasman lazım. Altın bilet almayı düşünüyorsan veya alırsan bayağı yardımcı olur. Onu da söyleyeyim. Evet, fena değil. Güzel bir hesap. Bol şans sana da bol, bol şans, başarılar dileyelim.
Evet. Levent'in hesabındayız. Hadi bakayım. Levent. Levent eski turnuvalarımıza katılan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Bakalım bir köyüne. Geçen sezonu beş bin dokuz yüz on dokuz kupada tamamlamışsın bro. Eline sağlık. Güzel bu arada, en iyi Ekim iki bin yirmi üç, yani geçen sezonun performansı da en iyi efsanelik performansın olmuş. Gayet güzel. Profil dediğim böyle olacak işte. Onun yanı sıra bakalım bu sezonda başarılar kupada. Hero'lar max zaten. Ee, hayvanlardan Lassie altı seviye kalmış. Düşük. E, Lassie'yi zaten kullanmıyoruz. Düşük de olsa önemli değil. Öküz var on iki seviye. Gayet güzel kahramanlar vesaire. Evet, şimdi bir köyüne bakacak olursak, e, düzenin güzelmiş bu arada. Düzenin şu üst tarafını benden çarpmışsın gibi durdu. <laughs> Gözüme bir tanıdık geldi. <laughs> Onun yanı sıra Levo yazmışsın. Güzel şık durmuş kardeşim. Onu da söyleyeyim. Ordu olarak ne kullanıyorsun? Süper atıcı, işte bu. Süper atıcı kullananlara ayrı bir saygı duyuyorum ben abi. Gerçekten süper atıcı başka bir ordu seviyesi ya. Bu arada düzeni benden almışsın, tamam, itiraf et. <laughs> Onun dışında bakacak olursak zaten max bir köy. Kupada dediğim gibi gidebildiğin yere kadar git. Geçen sezon zaten öyle yapmışsın, beş bin dokuz yüz kupa. Gayet güzel. Ee, başarılar, bol şans.